Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Günaydın, günaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinde bizleri izliyorsanız. Ben Merve Hoca, bugün sizlerle beraber yepyeni bir programla yine birlikteyiz, karşı karşıyayız. Bugün evde yürüyüş programıyla ilk bölümümüzü çekeceğiz. Çok keyifli, çok eğlenceli, yine yağ yakımına özel misafirleri göndermemizi hızlandıracak olan bir program. Hatta şimdi yavaş yavaş konuşurken yürümeye bile başlayabiliriz. Yine misafirlerimizin hızlı gidebileceği, evde hiçbir alet edevata ihtiyaç duymadan kendi beden ağırlığınızla yapabileceğiniz hareketliliklerden bir tanesi. Dışarı çıkmak istemiyor olabilirsiniz, spor salonuna gitmek istemiyor olabilirsiniz, hava soğuk, hava sıcak diye olabilirsiniz. Fark etmeksizin ne yapıyoruz beraberce? Adım adım atarak yavaş yavaş başlıyoruz. Şimdi derin nefes alıyorum. Bu egzersizde olabildiğince ben telkinler veriyor olacağım size zaten ve hiç durmadan bu şekilde kontrollü bir şekilde ilerleyeceğiz. Adım ve adım, süpersiniz. Bir sağ bir sol. Derin derin nefesler alıp veriyorum. Şimdi olduğum yerde yürüyorum. Acele etmeden, sakince, kollarımla beraber destek alarak. Şimdi öne adım. 1 ve 2 atıyorum. Şimdi benle beraber bir de telkin söylemenizi isteyeceğim ardımdan. Diyorsunuz ki hareketlilik ve egzersiz bedeni besler. Tekrar. Hareketlilik ve egzersiz bedeni besler. Ve adım öne. Kollarımla beraber de destek veriyorum. Süpersiniz. Şimdi olduğum yerde yürüyorum. Adım adım. Süpersiniz. Adım. Şimdi diz çekiyorum yukarıya. Yavaş yavaş. Acele etmeden. Süpersiniz. Şimdi zaman içerisinde bunu zaten daha hızlı versiyonlarını yapacağız. Ama şimdi ilk bölüm, ilk kez yaptığınız bir egzersiz türü olduğu için yavaş yavaş. Çektim. Kollarımdan da yardım alabilirim. Bir sağ bir sol ve yürüyorum. Birazcık daha hızlı tempoda. Arttırıyorum. Şimdi öne ve geriye adımlar sergileyeceğiz beraber. Öne ve nokta. Geriye, öne ve geriye. Öne adım ve geriye. Süpersin. Öne ve geriye. 1, 2, 3 ve adım. Devam.
Nefes aldım, verdim. Ve adım. Geriye. Geliyorum öne. Adım. Devam. Ve şimdi olduğum yerde yürüyorum. Birazcık daha hızlanıyorum. Süpersiniz. Şimdi bir sağ bir sol adım yapacağım. Bir sağ ve bir sol. Adım. Adım. Şimdi kollarla beraber yukarı. Süpersiniz. Adım. Bir sağ bir sol. Şimdi ardımdan tekrar etmenizi istiyorum. Diyorsunuz ki hareketsizlik beden yorgunluğuna sebep olur. Ve yürüdüm. Tekrar hareketsizlik yorgunluğuna sebep olur. Şimdi adım, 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 adım. Süpersiniz. Adım ve adım. Adım ve adım. Bir sağ ve bir sol. Kollarıma da destek verebilirim ve yürüdüm. Adım, adım, adım. Şimdi bir sağ bir sol. Parmak ucundayım. Biraz eğiliyorum ve parmak ucu. Şimdi kollarımla beraber bir sağ bir sol. Süpersin. Devam. Adım. Şimdi ve yürüdüm. Olduğum yerdeyim. Derin nefes ve verdim. Tekrar nefes ve verdim. Süpersin. Devam. Adım ve adım. Derin nefes alıyorum ve verdim. Şimdi birazcık daha hızlı ve büyük adımlar gibi düşünün. Diz çekiyorum. Süpersin. Devam. Birazdan telkin veriyor olacağım. Şimdi iki adım yana gidiyorum ve iki adım sola. Devam. İki adım yana ve iki adım yana. Şimdi kollarımla beraber aç kapa yapıyorum. Süpersin. Devam. Bir sağ bir sol. Harikasın. Şimdi bir telkin. Diyorsun ki şişman beden hantal ve asimetrik bedendir. Ve yürüdüm. Kollarla beraber tekrar şişman beden hantal ve asimetrik bedendir. Ve yürüyorum. Süpersin. Aldım nefes ve diz çektim.
Adım ve adım. Acele etmiyorsun. Adım ve adım. Omuzlar geride, göğüs dik ve karın kaslarım aktif. Ve adım. Kollarımla yardım alıyorum. Ve adım. Süpersin. Aldım nefes ve verdim. Devam. Karın kaslarımı bırakmıyorum. Aktif ve yürüdüm. Yürüyorum. Süpersin. Devam. Harikasınız. Şimdi açtım. Daha büyük adımlar. Ve geriye adım. Adım. Acele etmiyorum. Burada kollarımı sabitleyip destek de alabilirim. Süpersiniz. Geriye ve adım. Geri, geri, geri. Adım. Adım ve adım. Süper. Ve yürüdüm. Olduğum yerdeyim. Aldım nefes ve verdim. Hızlı olabildiğince. Adım, adım, adım. Hızlı. Ve kollar. Adım ve kollar. Süpersiniz. Yukarı ve aşağıya. Devam ve yürüdüm. Unutmayalım, burada karın kaslarım hep olabildiğince aktif. Yani bırakmıyorum. Şimdi öne adım. Adım. Yine karın kaslarım aktif ve adım. Süpersin. Bravo. Adım. Şimdi kollarla beraber öne ve geriye. Adım ve adım. Acele etmiyoruz. Olabildiğince dengeli. Adım. Ve adım. Ve yürüdüm. Adım, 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 adım. Kollarımla beraber olabildiğince bütün vücudum aktif. Şimdi öne ve geri adımlar yapacağız. Öne ve geriye. Öne ve geriye. Geliyorum. Adım nokta koydum ve geriye. Adım. Süpersin, adım. Ve adım.
Geriye ve adım. Geriye, adım. Havalı bir yürüyüş gibi düşünün ve adım. Adım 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 ve olduğum yerdeyim. Açtım bacaklarımı. Daha geniş. Yürüyorum. Ve şimdi geriye adım, adım, adım ve kollarım önde. Aktif. Ve geri. Şimdi çektim kollarımla beraber. Süpersin. Burada sırt kaslarını da hissetmeni istiyorum. Geriye ve adım. Şimdi birazcık daha hızlı. Adım. Yürüme. Olduğum yerdeyim. Adım ve adım. Şimdi yana. Bir sağ ve bir sol. Burada nefes alıyorum ve verdim. Şimdi kollarımla beraber bu hareketi yaparken bir de telkin. Diyorsunuz ki ince, çevik, hareketli beden, güçlü ve sağlıklı bedendir. Devam. İnce, çevik, hareketli beden, güçlü ve sağlıklı bedendir. Süpersiniz. Devam. Son kez ve adım. Yürüdüm. Aldım nefes ve verdim ve çektim diz. Yukarı. Yukarı. Adım adım ve yukarı. Acele etmeden kollarımla beraber destekliyorum. Süpersiniz. Devam. Devam. Şimdi 2, 2, 1 ve 2. 1 ve 2. Adım adım. 2. 2 ve 2. Ve 2. Devam. Devam. Süpersin. Ve yürüdüm. Şimdi yürürken kollarım da aktif. Ve şimdi yukarı. Yukarı. Tüm bedenim olabildiğince aktif. Ve öne. Geriye. Süpersin. Devam. Ve yürüdüm. Aldım nefes. Ve verdim. Tekrar aldım nefes. Ve verdim. Devam. Harikasınız. Şimdi öne adım ve geriye adım. Öne adım, geriye ve adım. Süper. Öne adım ve geriye adım. Adım adım adım. Adım adım ve geriye. Adım, geriye. Adım ve geriye. Devam.
Burada kollarımı da olabildiğince aktif kullanıyorum ve geri. Adım ve geri. Süpersin. Adım ve geriye. Devam. Ve son kez geldim ve olduğum yerdeyim. Açtım, yürüyorum. Adım ve adım. Ve geri adım. Acele etmeden. Kollarım yukarıda. Süpersin. Diyorsun ki bedeni sevmek ve değer vermek özü, yaratılışı sevmektir. Tekrar. Bedeni sevmek ve değer vermek özü, yaratılışı sevmektir. Ve yürüdüm. Şimdi adım öne. Kollarımla beraber adım. Adım, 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 adım. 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 Kollar ve bacaklar önde ve geride. Süpersin. Eğer çift kol zorluyorsa tek kol da olabilir. Nasıl daha iyi hissedeceksen. Ve yürüdüm. Birazcık daha hızlı olabildiğince tabii ki. Süpersin. Yürüyorum. Yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Ve adım. Burada derin nefes alıyorum. Ve verdim. Bir sağ bir sol. Süpersin. Şimdi kollarla beraber bir sağ ve bir sol. Harika. Bir sağ ve bir sol. Burada yine karın kaslarım aktif elbette ki. Olabildiğince. Bir sağ bir sol. Evet, süpersiniz. Devam. Ve yürüdüm. Yürüyorum. Aldım nefes. Ve verdim. Tekrar. Nefes aldım. Ve veriyorum. Adım ve adım. Çektim. Yukarı çekebildiğim kadar dizimi. Süpersiniz. Ve devam. Adım ve adım. Devam ediyoruz. Şimdi kollarla beraber yukarı, yana ve aşağı. Hızlı yukarı, yana ve aşağı. Yukarı, yana ve aşağı. Süpersin. Bir ritim tutturabilirsen çok daha kolaylıkla yapabilirsin. Ve aşağı. Yukarı, yana ve aşağı. Süper. Devam.
Yukarı, yanlara ve aşağıya. Yukarı, son kez yan ve aşağı. Yürüdüm. Süpersiniz. Aldım derin nefes ve verdim. Tekrar. Aldım nefes ve verdim. Ve adım. Adım, adım, adım. Yana, yana, yana. Daha yukarıdan da yapabiliriz. Bu şekilde. Ve 2. Adım. 2. Ve burada yine karın kaslarım aktif. Yan. Süpersin. Eğer çok zorluyorsa sadece bacak da olabilir. Ve yana. Devam. Yana ve yana. Adım ve adım. Devam. Adım ve adım. Adım ve adım. Ve yürüdüm. Olduğum yerde. Aldım nefes. Veriyorum. Şimdi derin nefes alıp verirken bir telkin hazırlığında bulunuyor olacağım. Diyorsunuz ki tüketilen gıdaların miktarını kişinin bilgileri belirler. Tekrar. Tüketilen gıdaların miktarını kişinin bilgileri belirler. Ve öne geldim. Adım ve geriye. Adım ve geri. Adım ve geriye. Süpersiniz. Adım ve geri. Adım şimdi. Şimdi iki sağ, iki sol yapacağız beraber. 1, 2 ve yana. 1, 2 ve yana. Süpersin. Bir sağ, bir sol. Bir sağ ve bir sol. Devam. Burada kolları da kullanabilirsin. Nasıl arzu edersen. Bu da olur. Bu da olur. Ya da bu da olur. Alkış yapabilirsin. Bir sağ, bir sol. Devam. Bir sağ ve bir sol. Ve geldim şimdi ortadayım. Süpersin. Aldım nefes ve hızlı. Birazcık daha hızlı yürümeye çalışıyorum. Süpersiniz. Adım ve adım. Devam. Olabildiğince yukarı çekmeye çalışıyorum dizlerimi. Ve burada karın kaslarım aktif. Yani bırakmıyorum. Devam. Adım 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 adım. Süpersin. Devam.
Adım, adım, adım. Burada nabız kontrolü, nefes kontrolü yapabilirsin. Eğer hızlı geliyorsam birazcık daha yavaşlayabilirsin. Yavaş geliyorsam hızlanabilirsin. Ve lütfen bedeninden gelen sinyallere göre davran. Şimdi 1, 2 ve adım. 1, 2 ve adım. Bir sağ, bir sol ve adım. Adım. Ve adım. Ve adım. Şimdi olduğum yerdeyim ve yine kollarım. Öne ve geriye. Süpersin. Öne ve geri. Devam. Adım, adım, adım. Birazcık daha hızlı tabii ki kollarım. Adım ve adım. Ve yürüdüm. Devam, devam. Ve şimdi yine bir sağ, bir sol. Adım, adım. Adım ve adım. Adım ve adım. Kolları da kullanabilirsin. Bırakabilirsin serbest. Devam. Bir sağ, bir sol. Ve öne adım. Adım ve adım. Adım ve adım. Kolları da kullanabilirsin. Adım. Süpersin. Adım. Adım ve adım. Devam. Devam, devam, devam. Bir sağ, bir sol öne adım koyuyoruz. Evet, süpersin. Ve yürüdüm. Olduğum yerde. Aldım nefes. Verdim. Devam. Adım, adım, adım. Süpersin. Şimdi öne adım. Gidiyorum ve adım. Geriye ve adım. Öne ve adım. Geriye ve adım. Diyorsun ki son telkinimiz geliyor. İdeal beden simetrik bir bedendir. Tekrar. İdeal beden simetrik bir bedendir diyorsun. Ve adım atıyorum. Yavaş yavaş. Adım, adım, adım. Soğuma gibi düşünün. Hızımı yavaşlatıyorum. Azaltıyorum. Derin nefes aldım. Verdim. Aldım. Derin bir nefes. Verdim. Tekrar nefes.
Ve verdim. Ve şimdi yavaş yavaş kalp yapıyorum. Evet ve şimdi duruyorum. Evet. Teşekkür ediyorum. Süper bir başlangıç oldu benim için. Umarım sizler için de öyledir. Ekibim ve ben adına sizlere, bizlerden iki şükran, bir sevgi. Diğer bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve tabii ki hareketle kalın.